That's my fam, I hold them down forever. Us against the world, we can battle who.
And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran. <clears throat> Bu videomda arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da biliyorsunuz sizler Lucky Block'un ilk bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Efsane bir seri gerçekten Lucky Block. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Mod Master'dan indirdim açıkçası, telefonumda vardı. Ben de indireyim dedim, bir kurayım dedim, oynayayım dedim, izleyicilerim için çekeyim dedim. Ben niye böyle abi, aman abi bir şey patladı orada. Hiç ellemedim çünkü umurumda değil. Neyse gençlik, biraz daha zor kıralım diye şöyle yapıyorum. Bu ne? Neyse S3 mini ile çekiyorum kendi telefonumu gençlik. Root'lu o da biliyorsunuz ki onunla da rahatça çekebiliyorum. Aga ben şöyle geçiyorum. Map'i yükledim bir yerden. Abi bu ne ya? Patlayan patlayan da. Hop. Neyse gençler, artık videolar bu telefonumla da gelebilir. Hemen uyarıyı yapayım. İstemiyorsanız da söyleyin açıkçası yani. Ben split kontrolde oynuyorum bu telefonu. Birazcık kasıyor açıkçası. SCD Pro ayarlarını bilen varsa söylesin. Aa, geliştik gençler. İçeride ses varsa gerçekten kusura bakmayın. Buradaki ok yeteneğim gerçekten çok güzel gençlik. Ama şimdi ok atamıyorum. Nedense videolarda böyle oluyor. Her videoda böyle konular yaşanıyor. Neyse işte böyle arkadaşlar, aman abi. Aa! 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 64'lük okumuz oldu yalnız. Ben ona aa diyorum. Hey sen Emine koyam. Aman abi. Şimdi altımda bir şey patlamasın yalnız. Uyuz oluyorum. Neyse. Patlayan bir şey varsa bak geri çekiliyorum. Amına tövbe tövbe. Devam edelim. Spawn point'imiz vardı. Şimdi şöyle çık çık. Bile ut. Ne cenabetim ya. Bir dakika. Tamam abi, şöyle gidelim o zaman biz teknolar. Videoda beğendiyseniz beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bilmiyorum, kalite biraz düşük olabilir. O yüzden gerçekten kusura bakmayın. Aman abi boş itemları da buraya koyacağım galiba. Hop. Neyse devam devam. Beni de teşekkür ederim, video ben istiyorum. Arkadaşlar kendinize bakın. Hoşçakalın, bay bay.